Hikayemizi anlatmayacağım. Aşkın sadece bir hikayesi vardır ve o zaten hep aynıdır. Tanışmış ve birbirimizi sevmiştik. İşte hepsi bu. Bir yıl boyunca onun kollarında, onun şefkatiyle, sevgisiyle, giysilerinde, sözlerinde, bakışlarında, ondan gelen her şeye tutkun, ona bağlanmış ve hapsolmuş şekilde yaşamıştım. Her şey o kadar eşsizdi ki, gece miydi, gündüz müydü, ölü müydüm, diri miydim, neredeydim, farkında değildim ve işte öldü, nasıl? Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Yağmurlu bir gecede eve sırılsıklam döndü. Ertesi gün öksürüyordu. Yaklaşık bir hafta boyunca öksürdü ve yatağa düştü. Ne olmuştu hiç bilmiyorum. Doktorlar geliyor, yazıp çiziyor ve gidiyordu. İlaç getiriyorlar, hasta bakıcı bir kadın da ilaçları ona içiriyordu. Elleri sıcaktı, alnı nemli ve yanıyordu. Bakışları parlak ama hüzün doluydu. Onunla konuşuyordum, o da bana cevap veriyordu. Birbirimize neler anlatmıştık. Bilmiyorum. Her şeyi, evet her şeyi unuttum. Ölüp gitti. O son, o zayıf iç çekmesini çok iyi hatırlıyorum. Ah dedi hasta bakıcı kadın. O an anladım. Artık hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir şey. Metresiniz diye konuşan bir papazı gördüm. Ona hakaret ediyor gibi geldi bana. Madem ki ölmüştü o, artık bunu kimsenin söyleme hakkı yoktu. Papazı kovdum. Bir başka papaz geldi. İyi ve hoştu. Bana ondan söz edince ağladım. Toprağa verme konusunda bir sürü soru sordular bana. Hiç hatırlamıyorum. Bununla birlikte tabutunu, onu içine koyup tabutun çivileri çakılırken duyulan çekiç darbelerinin sesini çok iyi hatırlıyorum. Ah Tanrım! Gömüldü, artık bu çukurun içindeydi. Birkaç kişi, birkaç arkadaş gelmişti mezarlığa. Kaçtım oradan, koştum. Sokaklarda uzun süre yürüdüm. Sonra eve döndüm. Ertesi gün seyahate çıktım. Dün Paris'e döndüm. Odamı, odamızı, yatağımızı, eşyalarımızı, ölümünden sonra ondan geriye kalan her şeyin bulunduğu bu evi yeniden görünce içimi öyle büyük bir üzüntü kapladı ki az daha pencereyi açıp kendimi sokağa atacaktım. Ondan kalan her şeyi sarıp sarmalayan, onun bedeninden soluğundan kalan her şeyi binlerce zerreyi barındıran bu eşyalar duvarlar arasında kalamazdım. Dışarı çıkmak için şapkamı aldım. Kapıya varmadan önce onun hole koydurduğu büyük aynanın önünden geçtim. Dışarı çıkmadan önce bu aynada tepeden tırnağa kendisine bakar, giysilerinin kendisine yakışıp yakışmadığını, giydiklerinin, saçlarının güzel olup olmadığını incelerdi. Sık sık onun görüntüsünü yansıtan bu aynanın karşısında kala kaldım. Ayna onu o kadar sık yansıtmıştı ki onun görüntüsünü de muhafaza ediyor olmalıydı. Orada gözlerimi cama dikmiş, düz, derin, boş aynanın önünde titreyerek duruyordum. Benim bakışlarım kadar sevdalı, benim kadar ona vurgun olan o ayna yine de tümüyle onu içinde saklıyor olmalıydı. O aynayı sevdiğimi anladım. Ona dokundum, soğuktu. Oh, anılar, anılar. Bütün acıları çektiren o korkunç, o yaşayan, o ölü, o acı veren, yakan ayna. Bir aynada yansımaların kayması ve yok olması gibi sakladığı, gördüğü, önünden geçen her şeyi sevgisine ve aşkına sığındığı, her şeyi unutan yüreğe sahip insanlara ne mutlu. Ne çok acı çekiyorum. Sokağa çıktım, farkında olmadan istemeye istemeye mezarlığa gittim. Mezarını buldum. Üzerinde birkaç kelimenin yazılı olduğu ve mermerden bir haçın bulunduğu basit bir mezar. Üzerinde şöyle yazıyordu. Sevdi, sevildi ve öldü.
Oradaydı, o çukurun içinde çürümüştü. Bu ne korku! Alnım toprağın üzerinde hıçkırıklara boğuluyordum. Orada epey kaldım. Sonra akşam olduğunu fark ettim. O anda acayip ve delice bir arzu, umutsuz bir sevgilinin arzusu kapladı içimi. Geceyi mezarında ağlayarak onun yanında geçirmek istiyordum. Ama beni görürlerse mezarlıktan dışarı çıkarırlardı. Nasıl yapmalı? Doğruldum ve bu ölüler diyarında başıboş dolaşmaya koyuldum. Yürüdüm, yürüdüm. Burası yaşayanların diyarının yanında ne kadar da küçüktü. Bununla birlikte ölülerin sayısı yaşayanlarınkine göre ne de çoktu. Bağların şarabını, pınarların suyunu içen, ovaların ekmeğini yiyen bize daha büyük binalar, sokaklar, daha çok yer gerekiyor. Oysa bütün ölüler için, bize kadar ulaşan bütün ölüler için küçük bir toprak parçasından başka hemen hemen hiçbir şey gerekmiyor. Toprak onları alıyor, unutulmuşluk onları siliyor ve elveda. İçinde dolaştığım mezarlığın sonunda terk edilmişlerin, yani çok önceden ölenlerin, toprağa karışmayı tamamlamış, artık haçları bile çürümüş olanların mezarlarına, yarın yeni ölenlerin gömüleceği mezarların bulunduğu bölüme geldiğimi fark ettim. Burası güllerle, uzun ve kara servi ağaçlarıyla dolu, kederli ve insan etiyle beslenen büyük bir bahçeydi. Yalnız, yapayalnızdım. Bir ağaçta büzülüp kaldım. Karanlık ve kalın yapraklı dallar arasında tamamen gizlendim. Ve alabora olmuş bir geminin enkazına tutunan bir kazazede gibi ağacın gövdesine sarılarak bekledim. Gece iyice çöküp ortalık zifiri karanlık olunca gizlendiğim yerden ayrıldım ve ölülerle dolu toprağın üzerinde yavaş ve sessiz adımlarla yürümeye koyuldum. Uzun zaman aylak aylak dolaştım. Onun mezarını bulamıyordum. Kollarımı öne uzatmış, gözlerim iyice açık, ellerimi, ayaklarımı, dizlerimi, göğsümü, hatta başımı mezarlara çarpa çarpa yürüyor ama onu bulamıyordum. Dokunuyor, yolunu arayan bir kör gibi taşları, haçları, demir parmaklıkları, solgun çiçeklerin bulunduğu çelenkleri ellerimle yokluyordum. Parmaklarımı harfler üzerinde gezdirerek isimleri okuyordum. Ne geceydi, ne geceydi o. Mezarı bulamıyordum. Ay ışığı yoktu, her yer karanlıktı, korkuyordum. İki mezar dizisi arasında bulunan küçük yollarda içime berbat bir korku yayılıyordu. Mezarlar, mezarlar, mezarlar. Her yer mezarlarla doluydu. Sağda, solda, önümde, arkamda her yerde mezarlar vardı. Dizlerim tutmuyor, artık yürüyemiyordum. Mezarlardan birinin üzerine oturdum. Kalbimin çarpıntısını işitiyordum. Başka şeyler de duyuyordum. Neydi bu? Adı koyulamayan karmakarışık bir gürültü. Nereden geliyordu? Sersem sepet olmuş kafamdan mı? Karanlık geceden mi? Yoksa gizemli insan cesetleriyle dolu toprağın altından mı? Çevreme bakıyordum. Orada ne kadar kaldım bilmiyorum. Korkudan kıpırdayamaz hale gelmiş, kendimden geçmiştim. Bağırıp çağırmaya ve ölmeye hazırdım. Birden üzerinde oturduğum mermerden kapak taşı hareket ediyormuş gibi geldi bana. Evet, sanki biri onu kaldırıyormuş gibi kapak taşı yerinden oynuyordu. Bir sıçrayışta yandaki mezarın üzerine attım kendimi. Az önce üzerinde oturduğum taşın doğrulduğunu gördüm.
Birdenbire ölü göründü. Çıplak bir iskelet kamburlaşmış sırtıyla kapak taşını atıverdi. Görüyordum. Gece ne denli karanlık olursa olsun onu çok iyi görüyordum. Haçın üzerinde şöyle yazıyordu. elli bir yaşında ölen Jacques Olivant burada yatıyor. Ailesini, arkadaşlarını çok severdi. Dürüst ve namusluydu. Hakkın rahmetine kavuştu. Ölü de mezar taşının üzerindeki yazıları okuyordu. Sonra yoldaki bir taşı, keskin küçük bir taşı aldı ve yazıları özenle kazımaya koyuldu. Yazılanları yavaş yavaş tümüyle sildi. Az önce kazıdığı yere boş gözlerle baktı ve bir zamanlar işaret parmağı olan kemiğin ucuyla parlak harflerle yazdı. elli bir yaşında ölen Jacques Olivant burada yatıyor. Acı sözleriyle mirasına konmak istediği babasının ölümünü çabuklaştırdı. Karısına işkence yaptı, çoluk çocuğuna eziyet etti, komşularını aldattı, fırsat buldukça çalmaktan geri kalmadı ve sefilce öldü. Ölü yazmayı bitirince hiç kıpırdamadan eserini hayranlıkla seyretti. Geriye dönüp bakınca bütün mezarların açılmış olduğunu, bütün cesetlerin mezarlarından çıktığını, hepsinin gerçeği kazımak için aileleri tarafından mezar taşlarına yazılan yalanları sildiğini gördüm. Ve hepsinin bu iyi babaların, bu sadık kadınların, fedakar oğulların, tertemiz lekesiz genç kızların, bu dürüst tüccarların, bu kusursuz olduğunu söyleyen erkeklerin ve kadınların aslında kendi yakınlarını işkence ettiklerini, kinci, namussuz, ikiyüzlü, yalancı, dalavereci, iftiracı ve kıskanç olduklarını, çalıp çırptıklarını, aldattıklarını, utanç verici ve iğrenç her türlü işe karıştıklarını görüyordum. Biraz önce mermerden haçın üzerinde sevdi, sevildi ve öldü yazıyordu. Şimdi okunanlar ise şöyleydi. Bir gün sevgilisini aldatmak için dışarı çıktı, yağmura yakalandı, soğuk aldı ve öldü. Gün doğarken beni bir mezarın yanından yarı cansız kaldırmışlar.